Evet çocuklar, bugünkü konumuz kesir problemleri. Kesir problemlerinin başlangıç kısmı olarak vereceğiz. Sonraki slaytlarımızda da kesirlerde toplama ve çıkarma işlemi ile ilgili problemleri ayrı ayrı olarak vereceğim. Şimdi burada bizim asıl öğrenmemiz gereken kısım parçadan bütüne ve bütünden parçaya olarak geçen kısım kitaplarımızda. Şimdi on iki sayısının üç bölü dördü kaçtır diye sorduğunda bizden istediği şey kitaplarımızda geçen bütünden parçaya kısmı. Kitaplarda bu şekilde yazdığı için özellikle veriyorum. Yoksa ayrıca bunun işte acaba bu problem parçadan bütüne mi, bütünden parçaya mı diye sizin düşünmenize gerek yok. Ama kitaplarda bu şekilde verdiği için test çözerken bulmanızda kolaylık olması açısından ben de açıklamak istedim. Şimdi bütünden parçaya ne demek? on iki sayısının üç bölü dört dediği için bize işlem yapacağımız sayının tamamını vermiş. Sayının tamamı ne? on iki sayısı. Bunun belli bir kesir kadarını istiyor. Yani sayının tamamını verip belli bir kesir kadarını istiyorsa biz buna bütünden parçaya diyoruz ve bu tip problemlerde verilen kesrin alttaki sayısına bölüyoruz, üstteki sayıyla çarpıyoruz. Mesela on iki sayısını üç bölü dört dedik. Hemen buluyorum. on ikiyi dörde bölüyorum. üç. üçü de üç ile çarpıyorum. dokuz. Peki hocam ben önce çarpma işlemini yapsaydım da sonra bölme işlemini yapsaydım hatalı olur muydu? Hayır. Hatta ikinci yol olarak onu yazayım. Öğrencilerim bana çok sorduğu için söylüyorum. on iki çarpı üç eşittir otuz altı. otuz altıyı da dörde bölseydik yine gördüğünüz gibi dokuz çıkacaktı. Ama ben genellikle öncelikle bölme işlemini yapıyorum. Önce bölme işlemini yapmamın sebebi de mantık olarak bölme işlemi yapıp sayıyı küçülttükten sonra daha sonra çarpma yapmam bence daha kolay. Ama siz önce çarpma yapmak istiyorsanız tabii ki yapabilirsiniz ama daha sayıyı büyütmüş olursunuz. Bu sefer bölerken sıkıntı çekersiniz diye düşünüyorum. Geçtik ikinci tipe. Bir önceki bütünden parçaydı. Bu da parçadan bütüne. Yani bize belli bir kesir kadarını vermiş ama bizden tamamını istiyor. üç bölü dördü on iki olan sayının tamamı kaçtır diyor. Belli bir kesir kadarı verilmiş. İşte bu tip sorulara biz ne diyoruz? Parçadan bütüne. Parçadan bütüne olduğunda da diğer soru tipinin tam tersini yapıyoruz. Yani üstteki sayımıza bölüyoruz, alttaki sayımızla çarpıyoruz. Yine önce çarpar mısınız, önce böler misiniz? Bu size kalmış bir şey. Ben her zaman önce bölme işlemini yapacağım. on ikiyi üçe bölüyorum. dört. dört ile de dördü çarpıyorum. on altı sayının tamamıymış. Yani bana üç bölü dördünü verdiği sayının tamamı on altıymış demek. Şimdi buradan yola çıkarak tabii ki soruları bu kadar net sormayacaklar. Biraz daha uzun sorulara geçiyoruz.
Evet, bir araç bir yolun önce iki bölü onunu sonra yarısını gidiyor. Geriye kalan yol başlangıçtaki yolun kaçta kaçıdır? Aslında burada birazcık içeriye e, toplama işlemi de girmiş ama artık toplama işlemi de gördüğünüz için anlatabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi önce iki bölü onunu gittik yolun. Bir yolun tamamı bir tamdır değil mi? Burada paydam on olduğu için bir tam yerine on bölü on olarak alacağım. Yolun tamamını. Peki buradan şimdi devam ediyorum. iki bölü onunu gitmişti. Sonra yarısını daha gitti. on bölü onun yarısı kaç olur o zaman? Yarım kesirleri bir önceki videomuzda göstermiştik. beş bölü on olur. Her zaman yarım kesir olduğunda ne olacaktı? Pay, paydanın yarısı kadar olacaktı. O zaman iki bölü onu gittikten sonra beş bölü on daha gitmiş. Paydalar eşitse biliyorsunuz ortak paydayı bir kez yazıyoruz. Bir sonraki videomuzda açık anlatacağım bunu. Üstleri de aynen topluyoruz. yedi bölü onunu gitmiştir diyor. Peki bizden istediği bu mu? Hayır. Bizden istediği ne? Geriye kalan yol. Şimdi biz biliyorduk ki tamamı on bölü on. Ama burada yedi bölü onunu gitmiş. O zaman kalan yolumuz kaç olacak çocuklar? üç bölü on kalan yol şeklinde belirteceğiz. Gördüğünüz gibi şimdilik kesir problemleri sizin için çok çok kolay. Kesirleri iyi öğrenmemiz çok önemli. Çünkü artık hayatımızda sürekli olacak bir konu ve önemli bir konu. Devam ediyoruz başka bir soruyla. Sibel test kitabındaki yüz yirmi sekiz testin beş bölü on altısını çözmüştür. Problemlerde sadece kesir problemleri için değil, tüm problemlerde adım adım gitmenizi öneririm. Yani noktaya kadar verilen kısmı okuyup orada ne istiyorsa işlemimizi yapıp sonra devamını o şekilde yaparsanız hem problemi daha iyi algılamış olursunuz hem de işlem hatası yapmazsınız. Mesela burada gidiyoruz. Sibel test kitabındaki yüz yirmi sekiz testin beş bölü on altısını çözmüştür dedim. Şurada bir durdum. Bakalım ne kadar test çözmüş, önce onu hesaplayalım. Şimdi bana tamamını vermiş ve benden belli bir kesir kadarını istediği için alttaki sayımı bölüp üstteki sayımla çarpacağım. Yani yüz yirmi sekizi on altıya böleceğim. sekiz. sekiz ile de beşi çarpacağım. kırk tane test çözmüş Sibel. Şimdi sorumu okumaya devam edeceğim. Bakalım benden ne isteyecek? Test kitabındaki her bir testte yirmi soru olduğuna göre toplamda kaç soru çözmüştür? Biz kırk tane test çözdüğünü biliyoruz. O zaman bir testte yirmi soru varsa kırk testte kaç tane soru vardır? kırk çarpı yirmiden sekiz yüz soru çözmüştür şeklinde cevabımızı bulacağız. İşte bu kadar kolay. Adım adım gittiğimizde daha az hata yapıyoruz gördüğünüz gibi. Geçtik başka bir probleme. Ayşe babasının verdiği harçlığın üç bölü sekizini harcıyor. Kalan kısmını kumbaraya atıyor. Buraya kadar okuduk, durduk. Ayşe babasının verdiği harçlığın üç bölü sekizini harcıyor. Kalan kısmını kumbaraya atıyor. Dursun bakalım burada. Burada devam ediyoruz. Yapacağımız bir şey yok. Babasının verdiği harçlığın yirmi dört T L'sini harcadığına göre. Bakın ne kadarını harcıyordu? üç bölü sekizini harcıyordu. üç bölü sekizi ne kadarmış? yirmi dört. O zaman diyeceğiz ki üç bölü sekizi yirmi dört T L ise tamamı kaçtır? Aslında bunu soruyor bize. Peki tamamını bulurken üsttekine böl, alttakiyle çarp yapıyorduk. yirmi dördü üçe böldük sekiz. sekiz ile de sekizi çarptık. altmış dört T L demek ki Ayşe'nin parasının tamamı. Bu kadar harçlık vermiş babası. Şimdi devam ediyoruz. Ne kadarını kumbarasına atıyor? Şimdi ne kadarını harcıyordu? üç bölü sekizini harcıyordu. Gerisini kumbarasına atıyordu. Değil mi? Ne kadarını harcamıştı? yirmi dört T L. Yani altmış dört T L aldığı harçlığın yirmi dört T L'sini harcıyor. O zaman kırk T L'yi kumbarasına atıyor diyeceğiz. Bu kadar kolay bir soruydu. Başka bir probleme geçiyoruz. Evet, dikkatlice okuyoruz. Bir miktar kirazın iki bölü beşi kilogramı beş T L'den satılarak doksan T L kazanılmış. Bakın beş lira, beş lira, beş lira, beş lira satılarak doksan T L kazanmışım. O zaman ben acaba ne kadar satmışım? O zaman bir kilosu beş T L ise doksanı beşe bölersek on sekiz kilogram satmış. Peki şimdi devam ediyoruz. iki bölü beşi yani bir miktar kirazın iki bölü beşi satıldı. Yani o zaman burada bize diyor ki kirazların iki bölü beşi on sekiz kilogram. O zaman tamamı kaçtır diyor devamında. Tamamını bulurken ne yapıyorduk yine? Üsttekine böl, alttakiyle çarp yapıyorduk. on sekizi hemen ikiye bölüyoruz. dokuz. dokuz ile de beşi çarpıyoruz. kırk beş kilogrammış demek ki başlangıçtaki kiraz miktarımız.
Evet, bu kadar. Geçtik diğer problemimize. Bir deponun dört bölü on beşi boştur. Peki buradan sonrasını dikkatli okuyoruz. Depoya dokuz yüz yirmi litre su ilave edilince suyun yüz yirmi litresi taşıyor. Bakın, depoya dokuz yüz yirmi litre su ilave edilince yüz yirmi litresi taşıyor. Şimdi dört bölü on beşimiz boştu bizim. Yani dört bölü on beşlik kısmı dolduruyorum ben. Ama dokuz yüz yirmi litre doldurduğumda yüz yirmi litreyi boşa doldurmuşum. Taşmış o. O zaman bir dokuz yüz yirmiden hemen yüz yirmiyi çıkartıyorum ki ne kadarlık su lazımmış bana? sekiz yüz litre su lazımmış şu an başlangıç için. Ve bu sekiz yüz litre kaç bölü kaçı? dört bölü on beşi. Çünkü boşluğum o kadardı. Ben boşluğa o kadarlık su verdim. O zaman problem şu şekilde aslında. dört bölü beşi sekiz yüz litre ise tamamı ne kadar alıyor acaba bu deponun? Ne yapıyoruz yine? Üstteki sayıya bölüyoruz. Alttaki sayıyla çarpıyoruz. bin litre deponun tamamı bu kadar su alıyor. Bakalım bize onu mu soruyor tamamında? Buna göre depo tamamen dolduğunda içinde kaç litre su vardır? Evet, bizden istediği de zaten neymiş? Deponun tamamının kaç litre su aldığıymış. Bu kadar kolay gördüğünüz gibi adım adım gidersek hata yapmıyoruz. Yavaş yavaş anlaya anlaya sindire sindire çözüyoruz problemleri. Peki geçtik başka bir probleme. Beril cebindeki parasının bir bölü beşi ile fiyatı seksen T L olan ayakkabılardan bir çift almış. Dikkat ediyoruz. Beril cebindeki parasının bir bölü beşi ile fiyatı seksen T L olan ayakkabılardan bir çift almış. O zaman Beril'in parasının bir bölü beşi seksen T L ise tamamı kaç acaba? Üstteki sayımı bölüyorum. Aslında bir olduğu için bölmeme gerek yok ama yeni yeni öğrendiğiniz için konuyu. Alttaki sayımla çarpıyorum. Demek ki dört yüz T L Beril'in tüm parası. Böyle problemlerde ne bulduğumuzu yanına yazarsak daha sonra devamda ay burada ne bulmuştum acaba, buradaki sayı neydi, bana ne anlatıyordu diye düşünmek zorunda kalmazsınız. Devam ediyor şimdi soruda. Bize diyor ki kalan parası ile beş yüz seksen T L'lik telefon almak istiyor. Kaç T L'ye ihtiyacı vardır? Şimdi dört yüz T L param vardı. Önce bu dört yüz T L paramın seksen lirasıyla ayakkabı aldım. üç yüz yirmi T L'si kaldı Beril'in. Sonra beş yüz seksen T L'lik telefon almak istiyorum. Ama Beril'in ne kadar parası var? üç yüz yirmi. O zaman ne kadar açığı var bakalım. beş yüz seksenden üç yüz yirmiyi çıkartırsak ne diyeceğiz o zaman? iki yüz altmış T L'ye ihtiyacı vardır diyeceğiz.
Evet, bu da bu kadar. Başka bir soruya geçiyoruz. Cemal seksen T L'sinin üç bölü beşini, Özgür ise seksen T L'sinin yarısını harcadı. İkisinin harcama tutarı diyor. Arasındaki farkı soruyor bize. Peki o zaman ben önce Cemal için bulmak istiyorum. Cemal seksen T L'sinin üç bölü beşini harcamıştı. Gördüğünüz gibi soruda Cemal'in tüm parasını vermiş. Belli bir kesir miktarını istiyor. O yüzden ne yapıyoruz? Alttaki sayıya bölüyoruz. Üstteki sayıyla çarpıyoruz hemen. seksen sayısını beşe bölüyorum. on altı. on altı ile de üçü çarpıyorum. Demek ki kırk sekiz T L harcamış Cemal. Hemen gidiyorum Özgür'e. Özgür'ün seksen T L'si varmış. Daha kolaylaştırmış soruyu. Yarısını harcamış. Bir şeyin yarısını bulurken her zaman ikiye böleriz. sekseni ikiye böldük. O zaman kırk T L'de kim harcamış? Özgür harcamış. Bizden ne istiyordu? İkisinin farkını istiyordu değil mi? Birininki kırk sekiz, diğerininki kırk. O zaman ikisinin farkını istediğine göre kırk sekiz T L'den kırk T L'yi çıkartıyorum ve sekiz T L fazlaymış demek ki biri diğerininkinden. Geçiyoruz diğer sorumuza. Çiftlikteki atların iki bölü yedisi sekiz tane, koyunların da bir bölü üçü yedi tane. Gördüğünüz gibi bu parçadan bütünü oluyor. Yani belli bir kesir miktarını vermiş, tamamını istiyor. Böyle olduğunda ne yapıyorduk? Üsttekine bölüp alttakine çarpıyorduk. İki ifade için de aynı şey geçerli burada. Yani atların sayısında da belli bir kesir miktarını vermiş gördüğünüz gibi. Koyunların sayısında da belli bir kesir miktarını vermiş. O zaman öncelikle atları bulalım. Üsttekine böl alttakiyle çarp yapıyoruz. sekizi ikiye böldük dört. dört ile de yediyi çarptık. yirmi sekiz tane at var demek ki çiftliğimizde. Peki diğer tarafa geçiyoruz. Koyunların da bir bölü üçü yediymiş. yediyi bire böldük yedi. yedi ile üçü çarptık. yirmi bir tane de koyunumuz varmış demek. Şimdi ikisini de bulduktan sonra ne yapıyoruz? Koyunların sayısı, atların sayısı koyunların sayısından kaç fazladır diyor. O zaman ne yapıyorum? yirmi sekiz atım vardı. yirmi bir koyunum vardı. yedi tane fazladır diyoruz. Ve sorumuz burada bitiyor. Bugünlük problemlerimiz bu kadar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.